11 Aralık Pazartesi gününden herkese günaydın. Yıl sonuna doğru yaklaşırken önümüzde inanılmaz bir hafta var. Bu hafta veri yoğunluğu bakımından herhalde zirveye oynayacak diyebiliriz. Çünkü pazartesi günü, yani bugün takvim tarafı boş olacak ama yarından itibaren fena halde bir veri takibi yapmamız gerekecek. İnanılmaz bir veri yoğunluğu olacak bu hafta görüldüğü üzere ve salı günü bakacak olursak ABD'ye ayrılmış ve tamamıyla enflasyon verisine odaklanacağız. Salı günü, çarşamba gününe gelecek olursak yine tamamıyla ABD'ye ayrılmış bir gün diyebiliriz. Tabii ki FOMC toplantı tutanakları ve faiz kararlarının açıklanacağı bir haftaya giriş yaptık. Perşembe günü itibariyle de ortaya karışık bir veri yoğunluğumuz olacak. Tamamıyla faizlere odaklanacağız yine aynı şekilde. Ve cuma günü itibariyle yine ABD ile PMI verisiyle haftayı kapatmış olacağız. Önemli haber başlıklarımıza geçiş yapacak olursak ve küresel piyasalarla başlıyoruz. Küresel piyasalar 3 büyüklere odaklandı haber başlığımız. Küresel piyasalar gelişmiş ülke merkez bankalarından gelecek faiz kararlarına dikkat kesildi. Bu hafta yılın son toplantılarını gerçekleştirecek olan Fed, Avrupa Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası'ndan faiz değişikliği beklentisi aslında bulunmuyor. Ve ABD'de Cuma günü geçtiğimiz hafta açıklanan güçlü tarım dışı istihdam verisi piyasalarda enflasyon endişelerini körüklemekten çok resesyon olmayacağı umutlarını desteklerken S&P 500 endeksi geçen hafta aralıksız 6. hafta yükselişini kaydetti. Bu endeksin Kasım 2019'dan bu yana en uzun yükseliş serisi oldu aynı zamanda. Ve Goldman'dan İngiltere Merkez Bankası'ndaki faiz beklentisi. Detaylarına gelecek olursak Goldman faiz indirimlerinin Ağustos'tan itibaren daha hızlı bir şekilde geleceğini öngörüyor. Goldman Sachs bir notunda İngiltere Merkez Bankası'nın ilk faiz indirimini 2000, daha doğrusu bu yıl değil tabii ki, Ağustos ayında yapacağını ve indirimlerin hızının önceden tahmin edilenden daha hızlı olacağını belirtti.
Ve tabii ki notta bu daha hızlı tempo, tarihsel kesin döngüleri Avrupa Merkez Bankası için güncellenmiş tahminlerimiz ve enflasyonda daha hızlı bir düşüş öngörümüzle daha uyumlu demişler. Ve petrole gelecek olursak, petrolde yeni hafta yükselişle başladı. Petrol arzın talebin önünde ilerlemeye başladığını dair işaretlerin etkisiyle 5 yılın en uzun haftalık kayıp serisinin ardından yeni haftaya yükselişle girdi. Detaylarına bakacak olursak Brent 7 haftalık düşüşün ardından varil başına 76 doların üzerinde işlem görürken ABD ham petrolü 71 doları aştı. Beklenenden daha güçlü gelen ABD istihdam verileri ve ABD'nin stratejik petrol rezervlerini yeniden arttırma planları ham petrolün cuma günü 6 günlük kayıp serisinin sona ermesine yardımcı oldu. Ve geleceğiz tabii ki teknik grafiklerimize. Euro dolar 4 saatlik grafikte geniş bir öngörüde bulunmuştuk. Yükseliş ve düşüş yönlü ve özellikle 1.0736'ya dikkat çekmiştik. 1.0736 seviyesi geçtiğimiz hafta itibariyle test edildi ve şu anki durumda artık 1.0852 ile 1.0697 arasındaki önemli bölgede bekleyişini bir süre daha devam ettirecek gibi. Bugün takvimde herhangi bir açıklama olmaması ve yarından itibaren özellikle önemli faiz açıklamalarının gerçekleşeceğinden dolayı bugün çok bir hareket şahsen beklemiyor olacağım. Sterlin dolar tarafına bakacak olursak euro dolara paralel beklentimiz burada da aslında negatif görüntünün devam edebileceği şeklindeydi ve görüldüğü üzere kısa vade son oluşturduğu güçlü destek bölgesi altında kapanış olmamakla birlikte üzerinde de tutunamamış olduğunu görebiliyoruz ve 1.2546 seviyesi altında kalmaya devam edecek olursa yapının teknik hedefi ve aynı zamanda bir önceki rally bölgesi olan destek alanına doğru bir geri çekilme veya bir satış baskısı tekrar görebiliriz. Böyle bir durumda da 1.2421 takip edilecek seviyeler arasında olacak. Tabii ki tersi durum söz konusu da olabilir. Böyle bir durumda özellikle yatay direnç hattı üzerinde bir fiyatlama gerçekleşmesi halinde güçlü bir yükseliş ki bunu gerçekleştirecek bir katalizör bugün itibariyle aslında yok. Ama yine de teknik olarak 25.46 ve yatay direnç hattı üzerinde güçlü bir hareket görecek olursak 1.2674'leri tekrar test etmek isteyebilir.
Ve USD Japon Yeni. USD Japon Yeni'ni aslında günlük grafikte takip etmeye başlamıştık. 145.900'ün altında negatif yönlü baskının devam etme potansiyeli yüksek kalacak demiştik. Ancak bu bölgede sanki bir direnç alanı yokmuşçasına aslında çaktırmadan da olsa yükselişini ve özellikle 145.300'ün üzerindeki kapanışını gerçekleştirebilmiş durumda. Ve bu baskı devam edecek olursa fiyatlamanın en azından ulaşması gereken ilk seviye olan 145.538'e ulaştığını söyleyebiliriz. Tabii ki bunun üzerinde fiyatlama devam edecek olursa 147.971 altın orana doğru yeni bir atak USD Japon yeninde de görülebilir. Ve gelelim endekslere. Şimdi endeks tarafına bakacak olursak DAX'taki zaten geçtiğimiz hafta yaptığımız öngörümüz hala geçerliliğini koruyor. Çünkü önemli bir zirve üzerinde iki günlük kapanış gerçekleşmişti bu analizi ilk sunduğumuzda ve ardından açılışla birlikte son yayın arkasından güçlü bir günlük yükseliş mumu daha gerçekleşmiş durumda. Ve bölgenin üzerinde kaldığımız sürece 17.054 ilk ara direnç olarak takibimizde olmalı. Yapının teknik hedefi olarak aslında 17.733'leri söyleyebiliriz. Ancak yapının teknik hedefi o seviye olsa da illaki fiyatın elbette o seviyelere kadar yükseliş yapma garantisi veya mecburiyeti yok. Temel taraftan destek gelmediği sürece bu beklenti bozulabilir. O yüzden 4 saatlik grafiğe tekrar dönecek olursak 4 saatlik grafikte de orta vade 16.530-16.314 bölgesi üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yükseliş yönlü hareketin devamı söz konusu olacaktır ki 4 saatlik grafikte önceki yayınımızda 16.740'ın üzerinde bir kapanış gerçekleşmesi halinde aslında yeni bir trend devam onayı verilecek ve 17.054'ü takip edebileceğiz demiştik. Fakat görüldüğü üzere oldukça hacimsiz bir görüntünün yükselişe ait olduğunu görebiliyoruz. Arada böyle güçlü breakout mumları attığını görebiliyoruz tabii ki, ancak birkaç tane mum, yani şöyle söyleyelim, bir satış baskısına sebep olacak bir durum söz konusu olursa bu hacimsiz bölgeler çok sert bir şekilde aşılabilir. Ama bu şekilde devam ettiği sürece küçük küçük de olsa yükselişin devamı görülüyor. Ve gelelim ons grafiğimize. Ons grafiğimizi de hem günlük hem 4 saatlik takibimize devam ediyorduk. Geçtiğimiz son yayında günlük olarak destek altı fiyatlama gerçekleşecek olursa satışa dönük hacimli hareketler hızlanabilir demiştik. Çünkü burada çok dar bir alanda sıkışmıştı.
Ve 4 saatlik bölgede bakılacak olursa aynı alan buradaki mumun ihlaliyle birlikte aslında satış onayının, daha doğrusu kar satışı ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu gösterdi ve hemen ardından zaten çok güçlü bir satış baskısı almış. Şu anki durumda 1994.3 seviyesi, hatta burası aslında kısa vadede bir olası trend devam ihtimalini de barındırıyor. Ancak 2007.8'in altında satışa dönük hamleler tekrar beklenebilir. Özellikle de 1994.6 fiyatlaması seviyesi altında hacimli bir kırılım gerçekleşecek olursa kısa vadede yine bir trend devam yapısı vereceğinden dolayı aşağı yukarı 1981.7'lere kadar bir düşüş ihtimali oluşabilir. Ama dediğimiz gibi hani kısa vade düşünmektense artık 4 saatlik grafiklere odaklanmayı tercih ederim. Çünkü hafta oldukça yoğun bir veri gündemine sahne olacak. Ve Brent petrol. Brent petrole bakacak olursak Brent petroldeki beklentimiz neydi? 73.58 ihlal edilmediği sürece ilk etapta beklentimiz ara destek olan, pardon ara direnç seviyesi olan daha önceki dip nokta olduğundan dolayı 76.57 demiştik ve buraya kadar ulaşmış olduğunu görebiliyoruz. Seviye üzerinde fiyatlama devam edecek olursa <clears throat> pardon, asıl kilit nokta olan 79.97 ve 81.50 bölgesi olacak. Ve özellikle bu bölgenin üzerinde güçlü bir breakout mumu görecek olursak ki 4 saatlik şık bir kapanışla bunu süsleyecek olursa petrol tarafında çok daha muazzam bir hareket görebiliriz yükseliş yönünde. Tabii ki bunun olması için, daha doğrusu bu oldu diyebilmemiz için bu bölgenin üzerinde güçlü bir kapanış görmemiz gerekecek. Aksi takdirde seviye altında tekrar bir geri çekilme ve ardından tekrar güç toplayıp bu bölgeden bir yükseliş hamlesi görülebilir. Çünkü burada aslında alt zaman diliminde bırakmış olduğu bir destek bölgesi mevcut. O yüzden geri çekilme devam ederse veya başlarsa 74.50 ile 73.50 bölgesi takibe değer olacak. Ve Nasdaq. Nasdaq konsolidasyon bölgesi içerisinde kalmaya devam ediyor. Henüz ne yukarı ne de aşağı yönlü bir hamle gerçekleşmedi. Yani bölge sınırları altında veya üstünde olarak. Ancak biraz daha pozitif bir görüntü sergileme çabası içinde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bir önceki yayınımızda şu bölgede dikkat çekmiştik. Burada aslında bir price action bölgesi bıraktı demiştik yapı ve bunun üzerinde bir kapanış gerçekleşecek olursa daha güçlü bir destek bırakacak altında ve hızlı bir şekilde 16.637'leri bize gösterebilir böyle bir durum sonrasında demiştik. Eğer bu olmazsa tabii ki aynı şiddeti farklı yönde göstermek durumunda kalacak.
En sağlıklı hamle ne olacaktır? Bölge üzerindeki kapanışı görmek veya bölge altındaki kapanışı görmek şeklinde diyebilirim. Ve DXY tarafına gelecek olursak DXY'de bir tobo durumu mevcuttu ve beklentimiz en azından 105.041'e doğru bu hareketin devam etmesiydi. Ancak çok uzun bir süre geçmiş olmasına rağmen fazla bir yol alamamış olması tabii ki burada birazcık düşündürücü ve son hareketle birlikte trend değişimi gerçekleşti ancak bir çift tepe durumu söz konusu gibi görünüyor. Yeni bir yükseliş gerçekleşene kadar geri çekilme hala yeşil bölgeyi test etme isteğinde gibi görünüyor diyebiliriz. Ve gelelim kripto tarafına. Günlük, daha doğrusu haftalık grafikte takip ettiğimiz, ilk önce haftalık olarak tekrar inceleyelim. Haftalık grafikte takip etmiştik ve nihai hedef olarak aslında 48.553 dolarlı, yani haftalık altın oran seviyesini öngörmüştük. Günlük grafikte takip aynı zamanda devam ediyordu ve günlük grafikte bölge üzerindeki fiyatlama ile birlikte zaten beklediğimiz şekilde hareket gerçekleşmişti ve şu an bu bölge güçlü bir destek bölgesi durumunda. Ve günlük grafik değil de haftalık grafiğe şöyle bir bakacağım. Bir seviye vardı burada. 39.600, pardon 39.965, yani aşağı yukarı 40.000 dolar diyebiliriz. 40.000 doların üzerinde haftayı kapatmaya devam ettiği sürece yükseliş yönlü hareketin devamını bekleyebiliriz. Ama 40.000 doların altında kapanış gerçekleştiği andan itibaren artık bir önceki çıkış bölgesini test etmek üzere bir satış baskısı da gelebilir. Böyle bir durumda tabii ki alt zaman dilimini de takip edebiliriz. Ancak şu anki görüntü günlük olarak güçlü bir desteğin test edildiğini gösteriyor. Ve Ethereum aynı şekilde haftalık grafikte de takip ettiğimiz Ethereum'da haftalık olarak ilk hedef 2404.38 idi ve bunu test ettikten sonra kısa vadede bir kar satışı ihtimali mevcut. Ancak altımızda güçlü bir destek bölgesi var. Benim şahsi beklentim 2589 doları görmeden sağlıklı bir düzeltme göstermeyeceği yönünde olacak. Günlük grafiğe tekrar dönecek olursak günlük grafikte bu alanları daha önce irdelemiştik ve tam olarak haftalık ilk hedefi test etmiş olduğunu görebiliyoruz ve devamında aslında orta uzun vade 2874 dolara doğru bir yükseliş hamlesi beklentimiz mevcut. 2589 doları görecek olursak 2589 dolar seviyesi Bu seviyelerde ve yeni bir yükseliş hamlesiyle birlikte aslında bu hareket bir düzeltmeye daha maruz kalabilir ve ardından haftalık diğer diğer hedefine doğru yeni bir yükseliş de alabilir. Kripto tarafını da takip etmeye devam edeceğiz. Bu hafta tüm ürünlerde bir karmaşa durumu yine söz konusu olabilir. Bakalım, umarım güzel bir hafta kapanışı olsun diyelim. Ancak merkez bankalarının faiz kararları bu derece yoğunlukta olurken çok da sağlıklı bir fiyatlama görebileceğimizi sanmıyorum. Hem yıl sonu sebebiyle hem de bu durumdan dolayı bu haftada dikkatli olmaya devam ediyoruz. Herkese iyi haftalar diliyorum. Şimdiden bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere.